Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Ben ne yapıyorum? Hazırlanıyorum. Evi terk edip gideceğim. Yeter artık, bezdim hayatımdan. Evet, bir yolculuğa çıkacağım. Allah'ın izniyle inşallah. Ne yapıyorsun anne?
<clears throat> İyi.
Gel bebeğim yanıma.
Burası soğuk.
Çok soğuk anneciğim. Böyle az çamaşırlarımızı katladık, ayarladık. Böyle biraz da sanki daha iyi gibiyim. Yani böyle valizlerimizi hazırlıyoruz. Gidiyoruz. Evi terk ediyoruz artık. Evet. Hazırız.
Nereye gidelim?
Nereye gidelim acaba? Gel yanıma. Gel.
Bu şifreli balon bu ne ya?
Yok be anneciğim. Ne şifresi?
Bunu ne için yapmışlar?
Demin ne diyordun bana?
Ne diyorum?
Ne diyordun söyle bakayım. Sen biraz utanıyorsun. Açamıyorsun duygularını.
Aha birisi korna çaldı yemin billah. Babamın kornası. Stop. Şu kornası. Evet babam gelmiş.
Tamam, güzel.
Bak nasıl bildim ama. Aa!
Diyor ki bana anne diyor, ben diyor videolarda utanıyorum diyor konuşmaya diyor. Az önce diyor ki teşekkür ederim annem diyor. Bana diyor yemek hazırladığın için. Yani her zaman da öyleler ama Deniz Güney böyle videolar içinde hiç şey yapamıyor.
Annem yine benim.
Kendini hiç gösteremiyor. Burada da nebulizatör makinemiz var. Nebulizatör mü diyorlar buna? Bu çok önemli bizim için. İnşallah sıkıntı yaşamayız. İnşallah hazırız. Biz gidelim. Canlarım benim.
Giresun ha.
Giresun ama. Sürpriz. Size sürpriz. En son gidince göreceksiniz ki Emine Hanım nerelerde. Ah ah, nerelere gidiyorum, nerelere.
Bir bakıyormuşuz annemin memleketi Diyarbakır'a.
Ben Diyarbakırlı değilim, Antalyalıyım. Keşke, keşke ama işte öyle bir şey değil.
Antalya iki mevsim şu an.
Evet, Antalya'nın mevsimi şu anda çok güzel. Ve her yer kar, kış, kıyamet. Tek valiz. Murat Bey'i bırakıyoruz, evi terk edip gidiyoruz. Yolculuğa çıkıyoruz.
Babam da bizi bayağı özleyeceksin.
Niye özlemeyecek mi? Şimdiden üzüldü adamcağız, ne yapsın? Şimdi yemeklerimi yaptım.
Evet. Dün geçir ağladı.
Gel yanıma, gel azıcık taklidini yap babanın. Hiç de uydurma. Hadi gel. İşte yemeklerini yaptım, evimi temizledim, çamaşırlarını katlayıp yerleştirdim yerine. Biz de böyle birazdan hazırlanacağım. İnşallah o şeyi de çekelim. Yani görüşmek üzere.
Evet, hazırlandım. Birazdan biz çıkıyoruz. Allah'ın izniyle. Tahmin edenleriniz lütfen, hani benim nereye gittiğimi tahmin edenleriniz lütfen durum şey yazarsanız çok mutlu olurum yorumlara da. Çıkmadan vallahi son 10 dakika sonra çıkacağız ama böyle baş ağrım tutmasın diye aşırı gerginim. O yüzden de hemen bir kahve yapacağım kendime. Bir tatlı kaşığı kadar aldım. Yani bir an önce yola çıkmamız lazım. Yollar da sıkıntılı biliyorsunuz. Allah'ın izniyle valizimizi hazırladık. Tek valiz. Çocuklar ve ben gideceğiz Allah izin verirse. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, yani ayrıntıları yarın anlatacağım sizlere. <laughs> Nerede olduğumu görürsünüz İnşallah Allah'ın izniyle diyorum. Sağlıkla, sıhhatle tek şeyimiz o. Bir de her yerde kar var. Baya baya yani sıkıntı. Sizler bir yerlere gidiyor musunuz okul tatilinde? Bu bize sürpriz oldu. Ya zaten belirli bir şey vardı. Ben fazla dedim yani şey yapmayacağım ama işte vesileler şeyinde yola çıkacağız birazdan. Ama şöyle baş ağrım tutacak gibi hissediyorum. Şöyle şu heyecanım falan bitse rahat edeceğim inşallah. Kendime böyle gerilmeyeceğim Allah'ın izniyle. Sanki patlayacak bir anda gibi öyle bir ses geldi ki bundan da hani hazırlandım gördüğünüz gibi birazcık makyajlandım. İşte evde olanlarla saçımı düzleştirdim. Üstüm başımı kazak, kış modu. Düğüne gitmiyoruz. Almişim hazırlandı mı? Evet, Almam da böyle hazır. Saçlarını taradı.
Ponçik içinde.
Normal spor, rahat etmesi için. Ponçiğini de içine koydun mu?
Aha, ponçik.
Çantasını da hazırladı. Ayarlattın mı babana çantayı?
Dur ponçik. Aha, bak ponçik göster.
Tamamdır.
Ponçik merhaba.
Örtülerini, ay örtülerini değil. Bu Almina yazısını makineye attık. Gelince takacağız değil mi?
Aynen.
Şu anda onu eşim asacakmış. Yani <laughs> olup bitenler böyle. Düşünün ya, yolculuğa çıkmadan önce bir bardak Türk kahvesi içen nerede gördünüz? O benim.
Anne.
Vardır ya öyle Türk kahvesi çok seven. Ama yok, başımın ağrısına çok çok iyi gelecek diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten de şöyle bir baş ağrısı tutacak ve hani onda
Başlarına da olabilir yani başına da.
yok, baş ağrısı diyorum annem. Zaten hastaydım biraz biliyorsunuz. Ama yani baş ağrımın ilerlememesi için bir Türk kahvesi, bir ağrı kesici tamamdır.
Aa.
Bitti gitti.
<laughs>
Ne tadı var?
Harika.
Ben hiç o kahveden tatmadım.
Vallahi. Sen kahveden tatmadın mı?
Bir kere tattım ama acı.
Sesim hala düzelmedi farkındaysanız.
Güzel değil. He yok.
Biraz ama böyle çatallık var böyle.
Biraz çatal gibi.
Zaten cartlak bir sesim vardı.
<laughs>
Daha çok cartladı ses.
Aşk çığlık atan da bayılır.
Çığlık atayım bari de.
<laughs> Ben de bayılıyorum.
Bir de ağrı kesici aldım mı çıkmadan önce tamamdır. Her şeyimiz tamam.
Orada kesin hasta olacağız yani.
Yok canım, niye hasta olacaksın? Bir yere çıkmayacaksınız.
Orada
Orada da aynı. Burada da aynı.
anne soru.
Kar, kar, kar. Her yer kar.
Kar kar kar. Her yerde çamur yaptığı yerler.
Her yerde çamur var. Her yerde kar var.
Dışarıda kar yağıyor benim için.
Geçen de bir video yükledim ve hiçbir tane müzik yok. Sadece bol bol konuştum işte. Temizlik yaptım. Başka hiçbir şey yok. Ya müzik eklemedim. Bana uyarı geldi. Kısıtlı video diye. Videoyu dinliyorum. Hiçbir böyle absürt, terbiyesiz bir konuşmam olmamış. YouTube neye göre değerlendiriyor? Hala da onu da anlamış değilim.
Anne şarkı söyleyeyim mi sana?
Gerçekten de.
Karla ilgili.
Söyle. Yani gerçekten de anlamıyorum video.
Yani söyleyeyim mi?
Yani
Dışarıda kar yağıyor benim içime. Benim içime kedi.
kedi. Güzelmiş kedi, evet.
<laughs>
Kedi hastasıyız. Kedileri çok seviyoruz aşırı.
Hatta ben
Köpekleri de çok seviyoruz ve ay inanır mısınız? Dün böyle o kediler, köpekler öyle bir koşuşturuyor ki etrafta. Yani aşağıya mama koyduk, su koyduk ama hani hep kaçıştılar ya, bilmiyorum ya. Vallahi çok üzüldüm ben. Bu karlı havalarda.
şu ara mahallede bizim kedilerin evleri var yani, değil mi? Bir abla bakıyor.
Evet orada da kedi sever. Ay Allah razı olsun ondan. Yani hani ben mahalleye koyuyorum. Kedileri ev alamıyoruz. Alminam astım bronşitli, yoksa biz eve gizli gizli kaç tane kedi sokardık. Yani siz beni bilemiyorsunuz. <laughs> Doğru mudur? Bir ara çok yapıyorduk o işi. Ama Almina'nın astım bronşiti artınca doktorumuz da o hani şey yapıyorlar ya, test yapıyorlar şöyle koldan çizik atıyorlar. Akarlar, tüyler filan işte alerjik şeyi yüksek olduğu için kesinlikle dedi hayvanlarla. Aslında mesela bağışıklığı güçlendirir hayvan ama hani bizimki farklı olduğu için mecburen denileni yapmak zorunda kalıyoruz.
Asım bronş. Ama ben kedileri şöyle severim ama
Böyle seversin.
böyle.
<laughs> Ayakta kahve keyfi çıkacağız vallahi. Eşim hadi dedi, 10 dakika içinde çıkıyoruz dedi.
10 dakikada bitiririz.
10 dakikada hop bitti.
Hop bitti. Hadi biz çıkalım, bitti.
Benim çenem durur mu? Ben yani bu YouTube'dan sonra daha çok çenem açıldı ya.
Durmaz. Hasta olsam bile durmaz.
Teşekkür ederim Almina'nın. Küstüm ben sana.
Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Hadi.
İşte kızlar daha böyle vıcıl vıcıl. Erkekler daha böyle içten kapanık. Anne bir şey yapınca mesela Deniz'e anneciğim seni öpebilir miyim? Teşekkür ederim ama ondan sonra hiç hani hiç kimse yokken öyle birebir kendi hani başkaları varken de kesinlikle o modu hiç bitmiyor.
Anne. Anne sen beni bir
Gel öpeyim hemen. Yani teşekkür de etmiyor. Hemencik öpeyim diyor mesela. Bir şey ona istiyor musun? Anne şunu yapar mısın bana diyor. Hemen geliyor öpüyor. Hani öyle yani.
Babam mı geliyor? Gölge gördüm.
Gelsin mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Gölge. He, babamın gölge. He, benim gölgem. Bakayım. Aynen benim. <laughs>
<laughs> Heyecan var mı heyecan?
Çok. Bir de orada kar yağıyor mu? Kar yağarsa işte ben tam korkarım. Ay yağmur yağarken kar yağarken.
Hep orası orası diyoruz. Yarın göreceksiniz neredeyiz biz. Biz nereye gidiyoruz? Neredeyiz?
Ay yine mi kar yağıyor?
Yok yok daha yağmur yağmur.
Ay yağıyor bak.
Kar başladı canlarım benim. Biz çıkıyoruz.
Ay ufak ufak.
Vallahi şey tarafında da çarşamba tarafında da yollar kapanıyormuş.
Aa.
O yüzden veda da edelim.
Bir de otur.
Ben şu bardağımda yıkayayım ben. Hı hı.
Hemen.
İçme suyumuzu.
Şimdi evden çıkacağız. Babam geldi. Bizi arar ki. Emine bir tane bardak kalmış. Onu yıkamak <laughs> istiyor.
<laughs> Yıkamamış mı diyecek. Yok canım. Ay, benim eşimden Allah razı olsun vallahi.
Hemen.
Her konuda yardım ediyor. Yani görüşmek üzere canlarım benim.
Benim ne?
Kar yine bayağı başladı. Biz yola çıkalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ne kadar? Aslında ne yapacağım? Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.